Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ferit ve Seyran iş konusunda sık sık karşı karşıya gelecektir. Bu kavgalar Ferit'i iyice çileden çıkartacak. Bu konuda Ferit'e engel olabilecek tek kişi iyi vakit olabilirdi. Fakat son yaşananlardan ve Fred'in imalı sert çıkışından sonra ifakat kabuğuna çekilecekleri ve bu durumdan kurtulmanın yollarını arayacaktır. Tabii ki ifakat ve Orhan ilişkilerinde yolun sonuna gelecekler bütün gerçekler ortaya tıklayacaktır. Gülgün onları örgendiğinde gösterdiği tepki herkesi adete şok edecektir. Diğer yandan Suna ve Abidin ifakatın yokluğundan sık sık bir araya gelecek ve aralarındaki muhabbet daha da artacaktır. İkinin birliktelikleri ne yazık ki imkansız bir aşka dönüşecektir. Yalı çapkın dizisini sevenler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.